Evet, ne olacak bu çiftçinin hali, gerçekten bizler de artık şaşırıyoruz sayın seyirciler.
Bir görüşün de sana bilgi vereyim.
Sırada balya üreticilerinin feryadını anlatan özel haberimiz var. Mikrofonumuzu çiftçilerimize uzattık.
Yok arkadaş, adam yok memlekette, adam.
Bir dakika Mehmet.
İki araba balyayı yükleyemedik. Sıcağın altında canımız çıkıyor. Kazanacağımız 3 kuruş. Orada da rezilliğin biri 1000 para. İki tane adam buldum yüklemeye, 2 saat dayanamadı. Bırakıp gittiler. Balyam tarlada kaldı. Ne yapacağım bilmiyorum ya.
Elin Avrupalısı büyük balyalarla, kepçelerle iş görürken biz 30 yıldır aynı çileyi çekiyoruz. Bizim bu çilemiz bitmeyecek.
Gördüğünüz gibi çiftçilerimiz artan maliyetlerden, işçi bulamamaktan ve
Eski yenisini verin de o kampanyayı uygulayalım, bunda faydalanalım biz yani. Ama Patron çıldırsın diyorlar yani. Patronum sen tek sıralı da çıldır.
Yem karmada da çıldır.
Hepsinde çıldır.
Hepsinde yani. Rabbim kolaylıklar bekliyoruz. İnşallah yardımcı olacaktır.
Mehmet, acil imalat müdürünü aramam gerekiyor. Üçü beşi bilmem. Başlatın kampanyayı aslanım.
Patron çıldırdı. Böyle kampanya ne görüldü ne de duyuldu. Markası, modeli ve durumu ne olursa olsun eski balya makinenizi 500 bin liraya alıyor, yerine 2024 model yeni nesil Balentine balya makinesini veriyoruz. Üstelik kişiye özel ödeme koşullarıyla hayalinizdeki Balentine artık kapınızda. Büyük bir traktöre ihtiyacınız yok. İşçi arama ve işçilik derdine son. Yakıt tüketiminiz azalır. Kısa zamanda büyük işlerinizi halleder. Küçük arazilerde ve dönüşlerde kolaylık sağlar. Balya müteahhitliği yapmak isteyenler sizin için bir hesap hazırladık. Küçük balya makineleriyle üretilen balyaların maliyeti 30 liradır. Bunun yarısı basım, yarısı ise işçilikten oluşmaktadır. Bir Balentine balyası 10 küçük balya kadar sap bağlayabilir ve normalde bu işlem 300 liraya mal olur. Çelikel olarak müteahhitlere, çiftçilerimize destek olmaları için bu maliyeti 200 liraya düşürmelerini öneriyoruz. Böylece her 10 balyada çiftçilerimiz 100 lira kar sağlarken müteahhitler de işçilik ve yakıttan tasarruf ederek kazançlarını arttırabilirler. Çelikel Balentine müteahhitleri bir sezonda 10 milyon Türk lirası ve üzeri kar elde etme potansiyeline sahiptir. İddia ediyoruz. Ne coin, ne altın, ne borsa, ne kira, ne döviz. Sadece 3 ay çalışarak bu kadar kazanç sağlayabileceğiniz başka bir yatırım aracı yok.
Balentin'le balya sektöründe yepyeni bir dönem başlıyor. Eski makinenizi 500 bin liraya alıyoruz ve size geleceğinizi değiştirecek Balentin balya makinesini veriyoruz. Dev makineler hızla sahiplerini buluyor. Çelikel size sadece Balentin'i değil, yeni bir yaşam standardı vaat ediyor. Dikkat! Bu fırsat yalnızca 50 makine için geçerlidir. Şimdi vakit kaybetmeden harekete geçin. Hemen size en yakın Çelikel bayisini ziyaret edebilir veya 0850 305 42 66'dan bizlere ulaşabilirsiniz.
Çelikel, profesyonellerin tercihi.